Matematik Hamleleri 2 kitabı Test 6 birinci soru. 9 üzeri x, bunu 9 3'ün karesidir. 3 üzeri 2x, sonra da bunu 3 üzeri x'in karesi şeklinde yazabiliriz. Eksi 4 çarpı 3 üzeri x artı 1'i 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 artı 27 eşit 0 şeklinde yazabiliriz. Şimdi 3 üzeri x gördüğümüz yere t yazarsak eğer, t kare eksi 4 ile 3'ün çarpımı 12, 3 üzeri x yerine t yazıyorduk, artı 27 eşit 0 şekline dönüştürdük. Şimdi bu ikinci derece bir denklem. Köklerini bulmak için dikkat edin, çarpanlara ayırmak için değil, köklerini bulmak için. Çarpımları 27, toplamları eksi 12'nin ters işaretlisi. Yani artı 12'yi veren iki sayı bulalım. 3 ile 9. Bu direkt kökleridir. Yani t yerine 3 ya da t yerine 9 yazacağız. T dediğimiz 3 üzeri x. 3 üzeri x'i 3'e eşitleyelim. Bir de 3 üzeri x'i 9'a eşitleyelim. 9 dediğimizde 3'ün karesi, 3 de 3'ün birinci kuvveti. Şimdi birincisinde üstler eşitlenecek, x eşit 1. Yine tabanlar aynı, üstler eşitlenecek, x eşit 2. X değerlerinin toplamı sorulmuş. 1 ile 2'nin toplamı yani 3, cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi 4 üzeri x, 4 2'nin karesi, bu 2 üzeri 2x, yani 2 üzeri x'in karesi eksi 2 üzeri 3'ü yazalım. 2 üzeri x artı 2'yi 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi diye şu artı 2'yi ayırdık böylece. Artı 32 eşit 0. Yine burada 2 üzeri x'e t diyelim, herhangi bir değişken. Şurası t kare olacak. Eksi 4 çarpı 3 12 çarpı 2 üzeri x artı 32 eşit 0. Şimdi pardon, 2 üzeri x yerine t yazmıştık. Şurası t. Şimdi kökleri bulmak için çarpanlara ayırmıyoruz. Kökleri bulmak için çarptığımızda 32, topladığımızda şuranın ters işaretlisi yani artı 12'yi veren iki sayı bulacağız. 4 ile 8. Çarpınca 32, toplayınca artı 12. Demek ki t'nin değeri 4 ya da t'nin değeri 8. T dediğimiz 2 üzeri x. 2 üzeri x 4'e eşit. Yani 2'nin karesine. Yine t yerine 2 üzeri x yazıyoruz. 8'e yani 2'nin küpüne eşit. Şu birincisinden x eşit 2, ikincisinden x eşit 3.
X1 artı x2 toplamı diyor. 2 ile 3'ün toplamı 5. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi burada x üzeri 6 aslında x küpün karesidir. Eksi 9 çarpı x küp artı 8 eşit 0. X küp yerine t diyelim ve 6. dereceden gibi görünen bu denklemi yine ikinci dereceye dönüştürelim. Ne olacak? T kare eksi 9t artı 8 eşit 0. Direkt kökleri bulalım. Çarpanları ayırmadan. Çarptığımızda 8, topladığımızda ters işaretlisi yani artı 9 olan. 1 ile 8 çarpınca 8, toplayınca 9. Evet, t 1'e ya da 8'e eşit. T dediğimiz x küp, x küp eşit 1, x küp eşit 8. Şimdi denklemini sağlayan farklı x reel sayılarının, x reel sayıları diyor. Şimdi x küp 1'e eşitse bu üçüncü derece bir denklem. Bunun 3 tane kökünün olması gerekir. Köklerinden biri 1. İkinci ve üçüncü kök de var ama onlar reel değil. O yüzden onları hesaplamıyoruz. X küp 8, köklerinden biri 2. Başka iki kök daha var. Onlar karmaşık sayılar. Onları hesaplamıyoruz. Sadece 1 ve 2'yi aldık. Bunların toplamı 3. 1 artı 2 eşit 3. Yani x küp eşit 1 aslında 3. derece bir denklem. 3 tane kökü var. Hatta hani nasıl 3 tane kökü var derseniz eğer şunu x küp eksi 1 eşit 0 deriz. Şurayı çarpanlarına ayırırız. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 eşit 0. Köklerinden biri burası x1 eşit 1. Diğeri de bunun çözümü. Bunu çözdüğünüzde deltası sıfırdan küçük, köklerin karmaşık sayı olduğunu ve x2 ve x3'ü de oradan bulursunuz ama reel kökleri istiyor. Sadece 1'i aldık. Diğerinde de sadece 2'yi aldık. 1 ile 2'nin toplamı 3. Cevabımız B seçeneği 3. soruda. Dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki oyun alanı ve bahçenin toplam alanları 21 metrekare. Şimdi bahçenin alanı şu ikisinin çarpımı yani x üzeri 4 artı oyun alanının alanı şu ikisinin çarpımı 4x kare eşit 21 metrekare imiş. Şimdi şu x üzeri 4'ü x karenin karesi diye yazdık. Artı 4x kare 21'i bu tarafa aldık. Eksi 21 eşit 0. X kare gördüğümüz yere t yazalım. Ne olur şimdi?
Biraz da yer açalım buraya. T kare artı 4t eksi 21 eşit 0. Şimdi bakın köklerini bulacağız. Çarptığımızda eksi 21, topladığımızda eksi 4 olsun. 3 ile 7 desek topladığımızda eksi 4 olması için 3'e eksi 7. Dikkat edin. Çarpınca eksi 21, toplayınca eksi 4. Yani direkt kökler bunlar. Bunlar ne? T. Yani t'nin değeri 3 veya t'nin değeri eksi 7. T dediğimiz x kare. X kare 3'e eşit ya da x kare eksi 7'ye eşit. Tabii ki eksi 7 olmayacak. X üzeri 6 ifadesinin eşiti. İki tarafın küpünü alalım burada. Neden? X üzeri 6'yı elde etmek istiyoruz. 2 ile 3'ün çarpımı 6, 3'ün küpü 27. X üzeri 6 ifadesinin eşitinin rakamları toplamı. Rakamları yani 2 ile 7'nin toplamı 9. Cevabımız D seçeneği. Sırada 5. sorumuz var. 5. sorumuza bakalım. Şimdi x kare eksi 1'i görüyorsunuz. X kare eksi 1 burada da var. Şu ifadeye biz t diyelim. Ne olur böylece? T kare eksi 11t artı 24 eşit 0. Şimdi kökleri bulalım doğruca. Çarptığımızda 24, topladığımızda buranın ters işaretlisi 3 ile 8 desek, çarpınca 24, toplayınca bunun ters işaretlisi artı 11'i veriyor. Yani t dediğimiz 3 veya t dediğimiz 8. Peki neye t demiştik? X kare eksi 1'e. Şuna. O halde x kare eksi 1'i 3'e ve x kare eksi 1'i 8'e eşitleyeceğiz. Buradan x kare 4, buradan x kare 9. Şunu çözersek eğer x1'in değeri eksi 2 ya da şöyle diyelim. Buradan x artı eksi 2 olur. Buradan da x artı eksi 3 olur. Dolayısıyla eksi 2 artı 2 eksi 3 artı 3 4 tane kök olacak. Bu kökleri küçükten büyüğe doğru sıralasak önce eksi 3, sonra eksi 2, sonra 2, sonra 3. Bunlara şu isimleri verelim. X1, x2, x3, x4. Bizden istenen x2 artı x4. x2 artı x4. Yani eksi 2 ile 3'ün toplamı o da 1. Yani cevabımız A seçeneği 5. soruda. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.